Ama dal onu taşımayacağı kadar ağırdı. Karga öğle yemeği için tatlı böğürtlerden buldu. Fakat yalnızca ekşi böğürtlerden bulabildi. Tirek yeni bir şapka istedi. Ama eski şapkanı giymek zorundaydı. Martı güzel görünmek için çabaladı. Oysa sayıp bir solucanı oldu. Tirek bir bardak temiz su içmek istedi. Fakat kuyudan çektiği su kirliydi. Martı yatağa ilk giden olmak istedi. Ama son giden oldu. Bizimle çok tatlı oyun oynadık. Birlikte eğlenebilirsin. Ay, ne sürdüler?
Domates beraber sürdük değil mi?
Hı hı. Hı.
Anteni dönüyor baksana.
Aa. Hı?
İsmet nasıl, güzel mi?
Güzel. Vay. Güzelmiş. Vay.
Orada baksana bunlar var.
Vay.
Uyursun
Evet.
Güzelmiş. Baba.
Astronotlar konuşuyorlar.
Oynayayım mı?
Hı?
Hı?
Oyna, istediğini oyna. Bununla oynayabilirsin.
Oyna anneciğim, senin onlar.
Bu.
Bunlarla da oynayabilirsin. İstediğin gibi oyna.
Hı? Bu. Uçuruz bu.
Evet. Uçuruyorsun onu. O uçabilir.
Buraya bu.
Hı.
Havaya bak.
Böyle.
Evet.
Ayakta. Parlak parlaktı.
Havada süslüyordu. Tirek balondan uçarken hayvanları gördü. Hayvanlar küçüldü. Ama bu uçurmaya uzanarken filtine uzattı. Hortuna neden benimle konuşmuyorsun dedi. Prens. Balon aşağı sürledi. Yanmadı. Benimle sohbet eder misin? Balon aşağı sürlemeye başladı.
İyi fikir. Evet, telefon kutunun dışında.
Servet bana kahve yapıvereceğim ya, ben seni bekledim.
Tamam canım.
Tirek ve kuşlar havada uçarken her şey ayaz.
Hmm.
Tirek'in karnı çok acıkmıştı. Karga Tirek'e bölümlerden mama isteyince tatlı mısırlardan verdi.
Yazıyı da al.
Martı suya neden kakasını kakaladı. Kuyruk sallayan bölümlerden maya hayal etmiş, söylemiş. Tirek karnını yiyecek bir şeylerden bulamadı. Karnı çok acıkmıştı. Gurulduyordu. Gel benimle dedi kara panda. Zavallı Tirek. Ballardan, kokulardan hiç bal satamıyordu. Onlardan vazgeçti.
Yarın da kuru fasulye yapayım mı? Ya da nohut, başka yemek mi yiyeceksiniz siz?
Gel benimle dedi. Tirek. Benimle gel dedi. Ama Tirek çöplerden hayal etmesini istemedi.
Ona da yazılara bak bakalım Gülsem'in saçmalamış.
Gel dedi. Tirek. Yürümeye hayal ettilerdi. Tirek işçi. Anne anne.
Oğlum ot.
Tirek işçi ötlenmeye çıkmıştı. Ama bir kırmadan demişti. Tirek onu kıramamıştı. Ama her şey kopmuştu mısır kabağından. Ateş kızgın Ali şimdi kızgın yanmasın alevde bir sürü mısır vardı. Her şey. Gel dedi Tirek. Ay. Çuklarından. Karnı kurulmadayken mısır yemeye istemişti. Ne yapayım?
Ben senin odanı biraz şöyle toplayayım. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Sen e, bir şey yemek istersen poğaça aldım, simit aldım. Tamam babacığım?
Tamam.
İstersen anne geldiği zaman yersin.
Tamam.
Beraber yaparız kahvaltı. Olur mu? Sen de biraz oyun oynarsın. Tamam babacığım. Ben şimdi senin odanı biraz toplayayım. Tamam babacığım.
Tamam.
Su içmek ister misin?
Hayır.
Tamam. Oğlum.
Günaydın baba.
Arkadaşlara da günaydın der misin?
Günaydın arkadaşlar. İsmet çok güzel bir uyku uyudu. Dün akşam çok güzel eğlendi. Burada Emir vardı. Emir'le birlikte çok güzel eğlendi. Emir gittikten sonra biraz çizgi film izledi. Kitap okudu. Daha sonra uykusu gelince de yatağa gitti. Annesiyle birlikte mışıl mışıl uyudu. Sabah oldu, uyandı. Günaydın. Biraz daha şekerleme mi yapacaksın?
Üşüme, üşüme. Ay, ay, ay. Sıcacık babası, sıcacık, sıcacık. Oy.